Sayın seyirciler, koronavirüs gündemiyle devam edeceğiz. Bir haftalık tabloyu sizlerle paylaşacağız. Zira sayılar düşüş eğiliminde. Bu bir haftalık tabloda rakamlar nasıl ortaya çıktı? İsterseniz gelin hep birlikte bakalım. Önce yedi Aralık'la başlayalım. Vaka sayısı yirmi binin üzerinde, yirmi iki bin altı yüz seksen yedi. Tabii ki aşılama oldukça önemli. İki doz ortalamasına baktığımız zaman yüzde seksen bir nokta yetmiş beşi görmekteyiz. Bir sonraki gün vaka sayısına bakalım. Yine yirmi binlerde ama ciddi bir azalış da olduğunu görmek mümkün. sekiz Aralık tablosunda vaka sayısı yirmi bin sekiz yüz yetmiş dörde geriledi ve yine aşılamada da rakam yükseliyor. İkinci doz Türkiye ortalaması yüzde seksen bir nokta seksen bir. Bir sonraki güne geçtiğimiz zaman vaka sayısı yirmi binin altına düşüyor. on dokuz bin altı yüz doksan altı olarak tabloya yansıyor. Ortalama ise aşılamada seksen bir nokta seksen sekiz. Tabii ki Türkiye için iki doz ortalamasını bu tabloda sizlerle paylaşıyoruz. Ve düne geldiğimiz zaman da on Aralık tablosuna baktığımız zaman da vaka sayısı on sekiz bin beş yüz altmış bir iken iki doz Türkiye ortalaması yüzde seksen bir nokta doksan altı olarak karşımıza çıkıyor aşılamada. Sayın seyirciler, bilgi ekranında bu bir haftalık tabloyu sizlerle paylaştık. Rakamlar düşüşte dedik. Bu bir haftanın tablosu bu şekilde gitti. yirmi binin altına düşmek önemli elbette. Aşılama da bir yandan devam ediyor. Bunu da rakamlarda görmekteyiz. Şimdi bu konuyu konuşacağız yayınımızın bu bölümünde. Değerli bir konuğumuz olacak. Muhabirimiz Çağla Gül Tuncer'in yanında. Dönelim kendilerine. Bilgi ekranımızdan aktardık bir haftalık tabloyu. yirmi binin altına düştü rakamlar dedik. Aşılama da yine aynı şekilde devam ediyor. Vatandaşlar eksik aşılarını tamamlama yönünde bir eğilim gösteriyor anlaşılan o ki. Bu konuyu ele alacaksınız. Hemen sözü size bırakalım çok da uzatmadan Çağla.
Avrupa'da son dönemde omikron varyantının etkisiyle vaka sayılarında artış eğilimi var ama Türkiye'de senin de belirttiğin gibi son bir haftada vaka sayıları azalıyor. Tabii ki bunda aşılamanın büyük etkisi var. Bu konuyu konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza hocam.
Merhaba Çağla Hanım, hoş bulduk.
Evet, e, bu vaka sayılarındaki düşüşü konuşmak istiyorum önce. Bir haftalık tabloya baktığımızda yirmi iki binden on sekiz bine bir düşüş yaşandı. Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Son bir hafta içerisinde, hatta tam altı yedi gün demek gerekiyor, yirmi binin altını gördük. Bu aslında çok önemli bir gelişme. Biliyorsunuz Eylül ayından devam eden sürece baktığımızda otuz binlere kadar neredeyse varmıştı. Şu an geldiğimiz noktada kontrollü bir düşüş olduğuna şahit oluyoruz. Birdenbire olan bir düşüş de değil bu. Böyle kontrollü bir düşüş olması açıkçası bize giderek aşılanmış bireylerin toplumda daha çok olduğunu, aşının etkisini daha çok gösteriyor. Görünen o ki koronavirüs mücadelesinde sürecin en başından beri bütün dünyanın ifade ettiği gibi açıkçası aşılanma en büyük silah. Özellikle üç doz aşısını tamamlayan, yani hatırlatma dozunda olan vatandaşlarımızın olması, Eksik aşılı vatandaşımızın giderek kalmaması vesilesiyle ki biliyorsunuz yüzde seksenleri geçeli aşılamada iki dozda yaklaşık üç dört hafta kadar oldu. Daha da ileriye doğru bu süreç elbette gidebilir. Ama burada önemli olan konu açıkçası vatandaşların mutlaka hiç aşı olmayanların bir an önce aşı olması, aşısı eksik olanların da hatırlatma dozlarını mutlaka olmaları. Bunu uyduğumuz takdirde bu rakamların daha tabii aşağı doğru gidebileceğini de görebiliriz. Avrupa'da bakın şunu görüyoruz. Özellikle aşı olmamış vatandaşlar var Avrupa'da. Aynı zamanda hatırlatma dozu olmamış vatandaşlar da var. Bu nedenle de örneğin Almanya altmış binleri tekrar gördü. Diğer ülkelerde çok yüksek rakamlar söz konusu oldu. Bu nedenle de çok dikkat edip aşıyı bir an önce olmak ve tabii bununla da birlikte yine mesafe, maske koşullarına dikkat etmek gerekiyor.
Evet, hatırlatma dozlarının büyük etkisi olduğunu söyleyebilir miyiz?
Elbette, çünkü şu an süreç tam da şunun gibi, daha çok otuz yaş altı gençlerin daha çok enfekte olduğu, haliyle kapalı daha çok bir araya gelme, daha çok hareketlilik, sosyal alanda bir araya gelmenin daha çok olduğu bir süreç. Ama bu gençlerin evlerine enfeksiyonu götürdüğü, büyüklerin hasta olduğu bir süreç yaşıyoruz. Büyükler peki neden hasta oluyor? Aslında büyüklerimiz içerisinde de iki doz aşı olanlar çok büyük rakamlarda ama üç ila altı ay sonrasında baktığımızda antikorların azalabildiğine şahit oluyoruz. Bu neden nedir ki? Özellikle altmış beş yaş üzeri büyüklerimizden şunu istirham ediyoruz. Özellikle üzerinden üç ila altı ay geçtiyse ikinci dozun üzerinden mutlaka bir doz da hatırlatma dozu olunmalı ki koronavirüs enfeksiyonuyla kişi karşılaşırsa büyüklerimiz hastalığı ağır geçirmesinler, hastanede olmasınlar veya daha olumsuz sonuçlarla karşılaşmayalım. Bu nedenle hatırlatma dozlarının mutlaka alınması gerekiyor. Şöyle sorular gelebiliyor vatandaşların aklına. Hocam ben hep altı ayda bir aşı mı olacağım? Şu an için açıkçası gözüken o ki geçen Uğur Hoca da benzer bir açıklamayı yaptı. Amerika'da benzer bir yaklaşım sergiliyor. Avrupa'da benzer bir yaklaşım var. Çin cephesinde de benzer bir yaklaşım var. Değişen varyantları düşündüğümüzde hatırlatma dozlarını olmak üç ila altı ay arasında varyantlar da dahil en doğru ve en etkili mücadele yöntemi.
Evet, Uğur Şahin'in de açıklaması üç ay hatırlatma dozu için üç ay dedi. Sonrasında etkisinin azalacağını söyledi aşıların. Zaten Türkiye'de de üç ila altı ay arasında hatırlatma dozu uygulanıyor. Çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan aktardı bizlere. Özellikle son dönemde son bir haftada vaka sayılarının azalmasındaki nedenleri konuştuk diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.